Herkese merhaba arkadaşlar. 15 Şubat Pazartesi Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da 7 tane koşunun olduğu bir koşu var arkadaşlar. Bir program var. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim yine her ayak için. Özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz programında koşacak. İkinci koşuyla beraber arkadaşlar saat 3'te de Bursa'nın altılısı başlamış olacak arkadaşlar. Şartlı 5'te bir koşu var. Dişilere has olacak bir koşuda 4 ve yukarı Arapları 1300 metre mesafe kum yarışında bir arada izleyeceğiz. 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak ki günün ilk ayağı arkadaşlar zor bir koşuyla başlıyor Bursa'da. Günün en azından bütçemiz dahilinde en fazla atın yazılmasının gerek gördüğüm ayaklardan biri arkadaşlar günün ilk ayağı. Yani dengeli bir koşu, burada kim kazansa benim için açıkçası çok da şaşırtıcı bir durum oluşturmaz ama tabii benim ön plana çıkarmak istediğim birkaç tane safkan var. Bunlardan özellikle de 8 numaralı İdil Kız. Bir Yavuz Bey temsilcisi, önemli bir safkan, beklentinin de olduğu bir safkan. Son startını çok güzel koştu safkan. Bugün için bu grupta etkili bir yarış yapabilir. Rakipleriyle beraber iyi bir koşu çıkaracaktır. Nevzat Avcı idaresinde start alacak olan safkanın ben özellikle yine günün ilk ayağında arkadaşlar iyi bir koşu yapmasını bekliyorum. 8 numaralı İdil Kız'dan iyi bir koşu muhakkak gelecektir diye düşünüyorum. Rakibhanesi de 4 numaralı Sinoplu Merve yine Nurettin İçten idaresi start alacak olan safkan oldukça formda, iyi koşular yapıyor. Bu grubu değerlendirebilir. 6 numaralı Berengül yine Mazlum Pirdemir idaresinde start alacak olan safkan her ne kadar son iki yarışında istenen koşuyu yapamamış olsa da bugün için bu grupta uygun kilosuyla beraber yine dikkat çeken safkanlardan biri arkadaşlar günün bayağında. Hatta yerimiz varsa yine 1 numaralı Göldem, 2 numaralı Hızlı Asiye gibi, yani dediğim gibi birçok safkana şans verilebilecek bir ayaklardan biri olduğunu düşünüyorum. Ben özellikle 8, 4 ve 6 numaralı safkanları biraz daha gruptan ayırsam da dediğim gibi arkadaşlar kim kazansa şaşırmayacağım ayaklardan biridir günün ilk ayağı. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da koşacak dişilere has olacak bir koşuda 4 ve yukarı İngilizleri 1900 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz ki 9 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Ben burada bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı kuponumda arkadaşlar yalnız bırakacağım Bursa programının ikinci ayağında. 4 numaralı Victoria'nın arkadaşlar ben Kadir Tokaçoğlu idaresinde geçilmeyeceğini, kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Safkanın oldukça etkili bir pedigrisi var. Zaten iyi de bir safkan. Sonlarda yaptığı etkili sprintleri bilinen bir safkan. Start problemi yaşayan da bir safkan aynı zamanda bazen yarışlarda. Son startında bu problemi de yaşamadı. Etkili bir yarış koştu safkan. Kısa mesafe 1400'de koşmuştu bu koşuyu. Uzun mesafe yarışlarında etkili sprintile dikkat çeken safkanın ben bugün için uygun grupta koşulan bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum. Dediğim gibi Kadir'le beraber sonlarda yapacağı etkili sprintiyle beraber ben bu grubu geçmesini bekliyorum bu safkanın. Günün arkadaşlar ikinci ayağında 4 numaralı Victoria Kadir Tokaçoğlu idaresinde bence geçilmeyecektir. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum.
Günün 3. ayağı maiden bir koşu. 4 yaşlı Araplar var. 1800 metre mesafe kum yarışında bir araya gelecek olan bu grupta 9 tane safkan bir araya gelecek. 4 numaralı Gürdoru bir Gobak Bey temsilcisi olan safkan Onur Gökçe idaresi start alıyor ki birçok kez de verdiğim de bir safkandı. Bugün için ekürüsüyle beraber start alacak olan safkanın grubun müsaitliği de söz konusu olduğundan iyi bir koşu çıkarmasını, hatta bu grubu geçmesini bekliyorum. Burada rakibi noktasında bir numara Albayır'ı muhakkak yine kuponlarda yanına yazılması gerek gördüğüm safkanlardan bir diğer arkadaşlar bir Uçanoğlu temsilcisi olan safkan Yunus Emre Yüksel idaresi start alacak. Yine son yarışlarında etkin performans gösteren safkanın bu grupta etkin bir iş yapabileceğini düşünüyorum. Yani günün bu ayağında ben de özellikle 1 ve 4 numaralı safkanlar biraz daha öncelikli arkadaşlar. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında sürpriz arama noktasında yeri olanlar için arkadaşlar yine günün bu ayağında 8 numaralı Tahir Baba'yı ve 3 numaralı Çay Kralı'nı arkadaşlar yine geniş kuponlarda değerlendirebiliriz arkadaşlar günün bu ayağında. Ama dediğim gibi 1 ve 4 numaralı safkanlar günün 3. ayağı için ben de biraz daha öncelikli olacak. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te koşacak 4 ve yukarı İngilizleri 1900 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz. Günün zevkli geçmeye aday koşularından biri olarak gerçekleşecek olan bu koşu için 3 numaralı Catch the Right'ım arkadaşlar çok formda olduğunu düşünüyorum. Safkan seri birincilikler arkasından çok sert önemli gruplarda bence ezilmeden çok güzel yarışlar çıkardı. Safkan'ın o kazandığı yarışların çok tesadüf olmadığını da kanıtlamış oldu bu yarışlarla beraber. Dediğim gibi önemli koşularda start alan Safkan'dan hep iyi koşular geldi. Bugün içinde en büyük rakibi olan 4 numaralı Petroselli ile beraber ben bu grup için arkadaşlar önemli bir iyi bir yarış olacağını düşünüyorum. Bu iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak da görüyorum zaten. Yani 3 numaralı Catch the Right'ım ve 4 numaralı Petroselli'nin arasında geçmesini beklediğim zevkli, çekişmeli bir koşu olacaktır günün arkadaşlar bu koşusu. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yine varsa tutturduğu safkanlar günün bayağı için arkadaşlar değerlendirilebilir konumda gözüküyor. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar kısa vade 6 bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için 6 tane safkan start alacak. Yine bir önceki yarışta bahsettiğim gibi yine önemli 2 tane safkan var. Bu iki safkanın yine arasında geçmesini beklediğim bir koşu olacak. Bunlardan biri 4 numaralı Bayartu. Bilindiği gibi çok kez de verdiğim bir safkan. Sevdiğim bir Milyoner temsilcisi olan safkan yavaş yavaş kendini buluyor. İyi yarışlar koşuyor. Son yarışını çok güzel ve çok gösterişli bir şekilde kazanan safkan bugün için yine Mustafa Çiçek idaresinde şanslı gözüküyor. Muhakkak şanslı safkan konumunda değerlendirmek doğru olacaktır. Rakibhanesinde ise 1 numaralı Överte arkadaşlar yine iyi bir koşu start, iyi bir form yakalayan safkan Tolga Yıldız idaresinde de önemli bir etkili bir ikili oluşturdular. İyi yarışlar koşuyorlar. Safkan ağır kilo kazanıyor.
Hafif kiloda yine kazanıyor. Yani her türlüsü kazanabilen çok yetenekli bir safkan olan 1 numaralı Överti yine ekürüsünde en az kendisi kadar şanslı ekürüsüyle beraber yine bu grupta şanslı olacaktır. Yani 1 ve 4 numaralı safkanlar ben de özellikle ön planda olacak. Bu iki safkanı muhakkak kuponumda bulunduracağım. Burada sürpriz arasının noktasında da 2 numaralı El Camino'dan ters bir yarış gelebilir arkadaşlar. Geniş oynayan arkadaşlarımız için yine bu safkanı da günün bayağı için değerlendirebiliriz. Günün son ayağına geldiğimizde ise satış 1'de koşacak 4 ve yukarı Arapları 1400 metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşu için 14 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. 1 numaralı Tövbekar, çok beğendiğim, çok da sevdiğim bir safkan. Uzun süredir de aslında istenen koşuyu yapamıyor. Grup çok müsait. Nurettin Şen'le beraber start alacak olan safkan için bu grubu değerlendirmesi normal sonuç olması gerek diye düşünüyorum. Muhakkak şanslı safkan konumunda değerlendirilebilecek bir safkan olarak gözüküyor. Rakibhanesinde 2 aylık arası olsa da önemli bir seri yakalayan, çok formda olduğunu düşündüğüm 5 numaralı Despot arkadaşlar. Tolga Yıldız idaresinde ilerlemiş yaşına rağmen her zaman etkin koşan safkandan yine iyi bir koşu gelecektir. Bu grubu değerlendirebilecek yetenekli olan safkandan yani ben iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar günün bu son ayağında. Daha sonrasında yeri olanlar için yine 8 numaralı Bankız ve 6 numaralı arkadaşlar Forte Tek gibi safkanları da geniş kuponlarda günün son ayağı için arkadaşlar değerlendirebiliriz. Yani günün son ayağı için ben özellikle 1 ile 5 diyorum. Rakibhanesinde ise 8 ve 6 numaralı safkanların değerlendirilebilecek safkanlar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.